Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Robbery Bob oynayacağız. Arkadaşlar ben bu oyunu eskiden oynamıştım. Tekrar oynuyorum. Eskiden silmiştim. Şimdi tekrardan yükledim arkadaşlar. Açılıyor. Hiç sizinle falan değil. Ben oynadım. Bir baktım. Yeniden başlamak istiyorum abi. Heh, tamam. Başlangıca gidelim. Şimdi bizim Rob Bob var. Burada böyle hapishane günlerini sayıyor. Hüzünlü hapishanede ve bir adam ona oraları gezmek için bir şey veriyor. Kesiyor. Bak sesler de geldi. Ve çıkıyor. Hapishaneden kurtuldu. Ama her iyiliğin bir karşılığı var. Ama iyiliğin karşılığı olmaz bu arada. Ama bu adam iyiliğinin karşısını, karşılığını istiyor, para istiyor. Hırsız yaptırırsın, hırsızlık yaptırırsın. Hırsızlık da kötü bir şey arkadaşlar. Hırsızlık yapmıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben buradan devam etmek istiyorum. Eskiden oynadım. Tam beş yıl önce fiden oynadım. Oyun iki bin on birde fiden çıkmış diye hatırlıyorum. beş yıl önce fidan oynadım ya herhalde. iki bin on beşte ta tabletime, bu tabletime yeni yeni alışırken. Burayı hatırlıyor gibiyim ya. Oo evet. Bonfile mi la o ne? Pirzola mı? Pirzola öyle olmaz. Şöyle ama dur bekle, kaçmayacağız daha. Şu gitsin. Ben de gideceğim. Tamam. Arkadaşlar ses çıkarmamamız gerekiyor. Bu beni görür değil mi? Görmedi la. O kadar da mı sığırsın ya? Ne yapacaksın oğlum onun onu? O ne? Tamam gidelim hadi. Bizi görmüyor herhalde. Oho. Tamam koş gidiyoruz. Gittik hadi gidelim. Asla saate uymadık. Perfect yapamadık maalesef arkadaşlar. Bu videoya yirmi beş like bekliyorum. yirmi beş like gelirse Robbery Bob'un devamı gelecek. Ay hepsini yıldızlı geçtim. Bunu yıldızlı geçemedim ya. Ay reklam var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hebele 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 bir şeyler diyor herhalde. Hazineyi al da gel filan miydi? Bilmiyorum. Birinci olan hazineyi mi al dedik. Onlara mı gözükme dedi.
Neyse. Tamam tamam, sus sus sus. Ben bilmiyorum İngilizce. Arkadaşım olsaydı Ali, o İngilizcesi mükemmel ötesi onun İngilizcesi. Arkadaşlar. O olsaydı eğer onun İngilizcesiyle bu işi halledebilirdik ama olmadığı için. Duymuyor mu la siz? Abi var ya, şimdi şuradaki hazineyi bir alalım ya. Böyle bir aksiyonluk yaşayalım. Ver abicim o bana onu. Teşekkür ederim. Şunu da alabilir miyim abi? Sağ olun. Hmm, bakalım bakalım bakalım. Aa, merhaba polis abi. Hadi bakalım. Ya abi ya ne güzel perfectleyip geçecektim. Niye koştum ki ya? Saati de almışım ya. Neyse geçtik artık. Yapacak bir şey yok. Bitirince tekrar oynarım. Perfect yaparım. Belki de oynamam. Bana ne? Ha, kameradan gittim. Dur. Facecam'den gidiyorum ya. Esneyeceğim arkadaşlar, bir dakika. Esnedim arkadaşlar. Böyle sizi esneyince siz de esnemeyin. Uykunuz gelmesin. Çünkü saat bilmem yedinin kaçı. Belki yedi, yedi buçuk filandır herhalde saat. Benim zaten sekiz dokuzda uykum geliyor. Çünkü ben geç yatıyorum. Niye benim? Ben niye geç yatıyorum lan? Dur lan, gelecek. Koş. Ay geldi geldi. Kapat kapıyı, geldi geldi. Merhaba abi. Oo, geliyor geliyor, bak bak. Oo. Hadi git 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 git. Gittin mi? Gitti gitti. Koş. Kapat. O Süpermen'in çocuğun niye Süpermen'in alıyorsun okuldaki çocuğun? Annesi mutfakta. Okuldaki çocuğun niye? Annesi evet evet o kadın mutfakta. Abi hadi saatten yeme ya. Vallahi sen orada yarım saat beklersin. Dürürürürürürü. Dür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 ü. Dürürürürürü.
Gitti gitti gitti. Oh gitti. Oha, en önemlisi bu bence. O hazine falan değil. Biz niye et alıyoruz arkadaşım? O kadar şey aldın. Şunu da al. Nasıl görmezsin ya? O kadar da kör müsün arkadaşım? Geliyor senin masandan bir şeyler alıyor. Oo, perfect. Evet, perfect'imizi aldık videoda. Videodaki Robbery Bob'un ilk perfect'i. Merhaba Robbery Bob. Bob adı Bob bu arada. Yine hangi eve gittin Bob? Yeter bu hırsızlıkların Bob. Devam ediyoruz. He he tamam tamam yaparım yaparım he tamam. Git sen. Dur lan şunun notu alalım. Notu ne yapacaksa artık. Adam geliyor, adam geliyor. Git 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 git. Git sen. Git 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 git. Saklanma yeri var. Koştum ve kaçtım. Oh, kolay oldu bu ya. Arkadaşlar ROBBERY Bob biri çekiyorum. ROBBERY ikiyi de çekmemi istiyorsanız, bunun devamını istiyorsanız yirmi beş like, ROBBERY Bob ikinin gelmesini istiyorsanız da otuz beş like gelsin. Devam için yirmi beş like ROBBERY Bob bir için. İkisi için de otuz beş like istiyorum arkadaşlar. Çok değil yani. Çok değil. Bu arada ikinci perf- perfect'imizi aldık. Yıldızımızı. Ha, bir şeyler diyecek yine. Ben İngilizce bilmediğim için. Gidelim hadi. Keşke o korona olmasaydı Ali ile birlikte çekseydim ya. Ah. Al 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 al. Polis abi git sen. Polis abimiz gitsin. Bunlar burada kart filan oynuyormuş lan. Coca-Cola yeri var. Arkadaşlar yakalanmadan devam ediyorum. Bir şeyler üretiyor. Tamam. Saklandım. Şöyle muzumu da alayım. Ya bir görmeyi ver iki dakika be. Bu ne ya? Perfect yapamadık ya. Hepsi onun yüzünden. Muzumu şöyle alayım.
Ben perfect yapamadım ya. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere, bay bay.